Aa, ulan tam da ayağıma düştü ya.
Değiştir.
Otobüsün tekeri dönüyor.
Değiştir. Oğlum çocuk şarkı niye girdin? Değiştir. Afacan T V'ye sardı.
Evet evet.
Değiştir.
Bütün dünya izler durur.
Kaç dakika oldu?
Afeti azabı
Son on üç saniye.
durur.
Değiştir.
Al piyasanı
Değişti.
Aa, ulan tam da ayağıma düştü ya.
Evet. Tamam, Fırat'a oyumuz kaç puan?
Bravo, tebrikler.
Vallahi benim Fırat kardeşime puanım dokuz kanka. Puanım dokuz kanka.
Mini mini bir pıştım olmuş.
Değiştir.
Oh my God!
Ben yedi veriyorum.
Ben de yedi veriyorum.
on dört yirmi üç.
Sesi güzel abi adamın yani bence.
Fırat'a yirmi üç. Oğlum yap, yaptın ki.
Ama biz görmüyoruz ki hiçbir şey.
Yaptın ki. Gel Alper gel. Gel. Yaptın oğlum işte.
Oha. Zor zor domates çok zor.
Gel gel gel. Tamam. Buraya tamam göstermiyorum tamam.
Seviyorum.
Ya dur kırılmasın kolu ya.
Dur düşürme beni yere.
Adam bize lazım.
Beni yere düşürme. Yere düşürme. Ayaklarımı sağlam bas basıyorum şu anda. Oo!
Kol çıkmadı değil mi ya?
Vallahi çıktı.
Ha?
Dur dur. Dur.